Arkadaşlar bunun adı mantıs. Artvin yöresinde çok makbuldür. Yapılışı çok kolay. yirmi kiloluk bir teneke alacaksınız. Alt tarafını bu şekilde küllük için keseceksiniz. Üst tarafını açacaksınız. Ben kapağını bıraktım üzerinde çünkü kullanmadığım zaman kapatıyorum. Bir de sap taktım rahat taşımak için. Daha sonra bunun orta tarafına küllerin düşmemesi için demir çubuklar yerleştireceksiniz. Orijinalde bunun içerisi e, kiremit toprağıyla yapılır. Ama Artvin'de olmadığım için e, burada ben daha uygun bir yöntem denedim. E, burada gördüğünüz ateş tuğlalardan aldım ve iç kısmını bunlarla döşedim. E, bunları birbirine yapıştırmadım e, veyahut da harçlamadım. Çok sıkı bir şekilde ördüğüm için düşmüyorlar. E, şu arada tel ızgaralar koydum. E, küllerin düşmemesi için. E, buraya da gördüğünüz gibi kömürleri koyuyorsunuz. Buraya da ben bir tane eski bir ocak e, ızgarası uydurdum. Çok da güzel oldu. Burada yapılan şey şu, e, bir mangal gibi çalışıyor. Bunu yaktıktan sonra e, istiyorsanız burada çay veyahut da yemeğinizi bırakın. E, yavaş yavaş kendi halinde çok güzel pişer ve bunun tadına doyum olmaz burada pişen yemek ve çayın. E, tehlikeli değildir. E, çünkü e, buradan aldığı e, ateşi zaten kullanıyor. E, alt tarafta düşen küller de şuradaki yere düşüyor, boşluğa. Dolayısıyla hiçbir tehlikesi de yok. Rahmetli annem bunun üzerine e, yemeği koyar, bağa giderdi ve iki üç saat sonra da yemek pişmiş olurdu.